Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yenilenmiş P S Plus sistemiyle geçirdiğim ilk bir hafta hakkında birazcık ne yaptım, ne ettim, fiyatına değer mi, içeriği nedir, odur budur, yani son haliyle Türkiye'de çıkan versiyonuyla alakalı birazcık konuşacağız. Şimdi öncelikle eğer önceki videoları izlediyseniz biliyorsunuz ki ben PlayStation beş üzerinden değil PlayStation dört üzerinden kullandım bu sistemi. Uzun süredir boş boş yatan kullanılmayan PlayStation dördümü bu sistemine yeniden bir nevi canlandırmış olduk. Şimdi sizlere sırayla yavaş yavaş ne yaptım, ne indirdim, ne oynadım, ne planlıyorum, fiyatına değiyor mu onları konuşacağız. Öncelikle daha önce P S Plus'la alakalı yaptığım videodaki listenin neredeyse hepsi geldi. Onun dışında ayrıyeten, e, eklenen birkaç oyun da oldu. Gayet güzel oldu. Bir hayli kabarık bir listeyle geldi P S Plus düşündüğümüz gibi. Ben ilk bir haftada daha hani hepsini kullanamadım ancak ilk gözüme çarpan birkaç tane yapmayı planladığım, düşündüğüm şeyler vardı. Onları yapabildim. Şimdi ilk olarak eğer şu ana kadar P S Plus'ta en çok vakit geçirdiğim yani oyuna başlarsam The Last of Us Remastered derim. Şimdi Last of Us'ı ben daha önce hiçbir zaman kendim bitirmedim. Yani Last of Us'la alakalı bazı videolarını izledim. Hani video seri şeklinde hikayesine baktım bazı kısımlarda. Bazı kısımlarda arkadaşımın, e, sisteminden oynamıştım. Ancak ben hiçbir zaman kendim bir Last of Us sahibi olmadım. Neden bilmiyorum ancak e, hep Uncharted serisi benim için Last of Us'ın biraz önünde oldu. Birazcık evet, saçma bir muhabbet ancak e, bu oyun zaten ilk çıktığı zamanlarda bir tık da yaş olarak biraz küçüktüm. O yüzden çok mantıklı kararlar vermemiştim ve Last of Us'ı birazcık Uncharted'ın üvey kardeşi olarak görüp oynamamıştım. Aynı yapımcıdan, aynı mantık, hani oynanış olarak aynı olarak vesaire vesaire, bunlar saçma muhabbetler. Velhasıl kelam ben daha önce hiç Last of Us'ı bitirmedim. Evet, oyunu oynadım, oyunun mekaniklerini biliyorum. Az çok senaryosu hakkında biraz fikirlerim var. Lakin kendim hiç tecrübe etmemiştim tam anlamıyla. Ve Last of Us oynamaya başladım. Bitiremedim ancak yarısını geçtim. Son çeyreği falan kaldı oyunun. E, gayet şey yaptı. Çok fazla konuşmak istemiyorum Last of Us'ın hakkında. Çünkü zaten Last of Us'la alakalı bir video yapmayı planlıyorum. E, çok yakın zamanda da sepetimdeydi bu sistem. Duyurmadan önce alıp oynayacaktım zaten. E, sistem geldi. Gayet keyfime göre kullanabilmiş oldum. Yani kısacası bundan ibaret. E, şöyle bir eğer fiyatına da değer mi diye düşünecek olursak ben, e, dört yüz altmış liralık Deluxe sürümü aldım. E, bir yıllık abonelik. Ve Last of Us'ta sadece Deluxe sürümün içerisinde var. Yani dört yüz liralık aboneliğin içerisinde Last of Us'a ulaşamıyorsunuz. Ben dört yüz altmış liralığı aldım. Ve Last of Us'ın indirimli fiyatı seksen liraydı. Yani baktığınızda şimdiden seksen liralık bir ürünü gayet güzel bir şekilde kullanıyorum. Onun dışında başka ne yaptım diye bakarsak Syphon Filter, bu da klasikler arasında yer alan bir oyundu ve eski klasik P-, PlayStation birin klasikleri arasında olan bir oyun Syphon Filter. Sadece denemek istedim nasılmış ne değilmiş diye. Çok fazla vakit geçirmedim çünkü şu dönemde artık çok fazla oynanacak bir oyun değil. Mekanikler bir hayli sıkıntı yaratıyor. Özellikle elimiz çok fazla ikinci analoga alıştığı için ikinci analogun oyunda hiçbir kullanımının olmaması, ilk analogun kullanımlarının zor olması vesaire falan derken, e, çok hızlı bir şekilde benim için, e, soğuduğum ve biten bir oyun oldu Syphon Filter. Yani Tahmini olarak bakarsak bir yirmi yirmi beş dakika civarında e, oyunu tecrübe ettim. Az çok mantığını anladım. Görmek istedim. Gördüm ve devam ettim. E, Syphon Filter'la tamamen birbirimizle alakamız bu oldu. Onun dışında bilgisayara yüklediğim, e, pardon sistemden yüklediğim bir diğer oyun ise N B A iki K yirmi iki idi. Şu sıralar N B A iki K, N B A iki K oyunlarından herhangi birini oynama planım vardı zaten. Şimdi ben basketbolla çok alakalı bir insan değilim ancak son zamanlarda bir N B A kariyeri, yani e, niye bilmiyorum, N B A'de bir kariyer açmak istedim. Kariyer oynamak istiyordum ki bu sistemde bir baktım. Hiç fark etmemiştim daha önce. N B A iki K yirmi iki var. Direkt karşıma çıktı. Ben de direkt indirdim ve dedim ki burada bir kariyer açarım, oynarım. N B A iki K yirmi iki şu an dört yüz lira, beş yüz lira, yani baktığınızda aslında sistemin parasını tek başına çıkartıyor. Ancak ben bunu çok net bir şekilde saymıyorum. Çünkü N B A iki K yirmi ikiyi bu sistem olmasa alacağım diyemezdim. Ancak, e, sistem sayesinde oynadığım artılardan birisi oldu. dört yüz lira vermedim ve N B A iki K yirmi ikiyi tecrübe ettim. Gayet güzeldi, hoştu bence. Gayet yeterli bir performans verdi. Onun dışında şu an bir yandan karşımda açık PlayStation ve hani neler indirmişim diye bakıyorum. Mesela, e, Infamous Second Son'ı indirdim. Infamous Second Son PlayStation dörde çıkan ilk oyunlardan birisiydi. İlk exclusive'lerden birisiydi. Ve o dönemde benim elimde henüz daha PlayStation dört yoktu. Videolarını izlemiştim. Hani seri olarak direkt tüm videolarını izlemiştim ancak şu an çok fazla hatırlamıyorum. Oyun zaten iki bin on dörtte çıkmıştı diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. E, o yüzden Infamous Second Son'da yine aynı şekilde yükleyip de henüz daha oynamadım ancak yükledim. Oynayacağım. Almayı da istediğim bir oyundu ancak aklımdan çıkmıştı. Gayet güzel oldu benim için faydası. Infamous Second Son'ı da yükledim ve yakın bir zamanda oynayacağım. Bunun dışında yine bu şekilde sistemin bana güzel bir katkısı olan Uncharted Nathan Drake Collection var. Şimdi şöyle ki eskiden hani PlayStation oyun alırken hiçbir zaman şey yapmıyordum. P S Store'u kullanmıyordum. Her zaman internetten kutulu şekilde alıyordum ve zamanında Uncharted Nathan Drake Collection'ı aldığımda tamamen Türkçe almış olmama rağmen tamamıyla Avrupa versiyonu gönderildi. Herhangi bir Türkçe seçeneği olmayan. Hani arayüz Türkçe değil, altyazılar Türkçe değil, dublaj yok. Yani kutusu bile Türkçe değildi oyunun. Hayatımdaki en büyük dolandırılmalarımdan biriydi. Sonrasında da gerçekten çok fazla üşendim geri şikayet etmeye. O yüzden benim elimde Uncharted Nathan Drake Collection İngilizce olarak bulundu. Yani oyunu dublajsız oynadım. Dördüncü oyun dublajlı var. İlk üç oyun dublajsız oynadım. E şimdi hazır bu sistemin içerisinde varken dedim yükleyeyim. Dublajlı bir şekilde ilk iki oyunda, ilk üç oyunda oynamış olayım dedim. O yüzden yükledim ve duruyor. Aynı zamanda Uncharted serisinin oynamadığım tek oyunu olan Uncharted Lost Legacy'yi de yine bu sistem sayesinde tecrübe edebileceğim. Bu da gayet güzel oldu. Biliyorsunuz ki biraz böyle ek paket mantığında olan genişleme paket diyebileceğimiz bir oyundu Uncharted Lost Legacy. O da bu sistemin içerisinde yer alacak.
Sonrasında şöyle yatarken, böyle akşamları iyice artık yorulmuşken yatarken bir yandan hafif hikayesini izleyeyim gideyim, çok fazla kendimi yormadan basit aksiyonlara kapılayım diyerek Mafia Definitive Edition'ı indirdim yeniden. Mafia serisini çok severim. Bundan önce bir videoda bahsetmiş olmam lazım. Mafia birin klasiğini çok severim. Mafia ikiyi çok severim. Mafia üçten nefret ederim. Mafia'nın Definitive Edition'ını da çok seviyorum. Dedim sistemde karşıma çıktı. Dedim hani yükleyeyim dursun. Oynarız ara sıra dedim. Böyle gece saat bir iki olmuşken artık böyle hafiften bir uyku moduna geçtiğimde uzanıyorum, açıyorum. Birazcık birkaç bölüm ilerliyorum. Güzel oluyor. Çok sevdiğim karakterlerle, çok sevdiğim bir atmosferde ilerlemek benim için gayet güzel. Ve bakıyorum son olarak da evet yüklediğim Dead Cells var. Dead Cells'i de aslında daha çok yeni yükledim. Böyle e, zaman öldürmelik, biraz adam keselim diye yükledim ve adam kesiyorum. O da aslında çok bir şey olmadı. Yani Dead Cells'in de bu sistemle bir özelliği yok ama gördüğümde PlayStation dörtte de yüklü olsun da oynayalım dedim. E biliyorsunuz ki PlayStation dörtte, yani daha doğrusu konsollarda bir indie oyun oynamak çok çok zor. Malum fiyatlandırmalardan dolayı. Ancak Dead Cells çok güzel bir oyun. Almaya çalışsanız çok yüksek meblağlar ödeyecekken bu sistem sayesinde ucuza indirip oynayabildim. Yani Dead Cells zaten çok da çok çok tatlı bir oyun. Güzel oldu, hoş oldu. PlayStation'da o da bulunmuş oldu. Arada vakit öldürmek için açıyorum. iki adam kesiyorum, çıkıyorum. Yani şu an için sistemde indirdiğim şeyler bunlardan ibaret. Bunun dışında indirip tecrübe etmeyi istediğim çok çok fazla oyun var. Ancak şu an için böyle yani bu sistem çok iyi oldu gerçekten gelmesi. Oynadığım oynamadığım birden fazla çok fazla oyun var. Bazılarını yeniden oynamak istiyorum. Bazılarını hiç oynamadım, tecrübe etmek istiyorum. E, şu sıra birazcık o yüzden yapacağım işte inceleme ya da sohbet tarzı videolarda birazcık bu sistem içerisinde bulunan oyunlar özelinden gelebilir. Dediğim gibi yakın zamanda The Last of Us için bir video hazırlayacağım. Onu şimdiden söyleyeyim. Onun dışında yani daha bir şeyler daha gelir. Şu an için sistemde toplam bakıyorum altı tane oyun indirmişim. İlk bir hafta gayet güzel yani. Bugün gerçi salı. Tam bir hafta oldu ya da altı gün oldu, emin değilim. İşte altı oyun bence yeterli. Sistem gerçekten çok güzel. Fiyat olarak dört yüz altmış lira dediğim gibi ben Deluxe sürümünü aldım. Çünkü klasikler arasından da oynamak istediklerim vardı. E, aldım Deluxe'ü. Ve dört yüz altmış lira aya vurduğunuzda çok ucuz bir ücret çıkıyor. Her türlü ucuz bir ücret çıkıyor. Kesinlikle ben hani en çok tavsiye edeceğim şeylerden birisi olabilir e, bu sistem. Kesinlikle ve kesinlikle bence bir alıp göz atmanız gereken harikulade bir sistemdir efendim. Neyse. Daha fazla uzatmıyorum. Kısacası size tecrübemi anlatmak istedim. Ne yaşadığımı bu P S Plus'ın yeni sistemiyle. Yine dediğim gibi daha çok konuşuruz bu sistem hakkında, buradaki oyunlarla alakalı. Bu genel bir ilk hafta özeti olsun efendim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. E abone olarak gelecek yeni videoları takip edebilirsiniz. Eski videoları kanalda bulabilirsiniz. Öyle yani, daha fazla yapabileceğiniz bir şey yok. Esen kalın efendim.